Kim vurdu?
Abi niye?
Kim vurdu lan bu adamı?
Gökhan.
Sen mi ateş ettin?
Vurmasaydın keşke sonuncuyu.
Kime?
Adamı görmüyor musun?
İşte bu adama içeri girdi ya.
Ne hale kaldı?
Ben.
Sen vurdun sanki.
Sen mi vurdun?
Ne zaman vurdum? Kime vurdum?
Gökhan mı?
Ben de ateş ettim de benim mermi tutmadı. Seninkisi vurmuş gibi gözüküyor.
Denk gelmiş olabilir.
Abi fark etmiyor ki.
Şimdi bunu
Sonuçta adam ölmüş. Bunu nasıl yok edelim?
Kaldıracağız.
Kim kaldıracak?
Onu düşünmemiz lazım.
Cinayet Üniversitesi'ne gitmek lazım.
Nerede ki o?
O zaman boş durmayalım.
Bunun eğitimini veriyorlar. Ceset nasıl kaybedilir, kaldırılır falan.
Nerede ki o? Abi cesedi de oraya götürelim mi yoksa?
Yakalanırız polise yolda ya.
Bence en mantıklısı poşete koyup ormana atmak.
Neyse. Ama parçalamayı bilmiyoruz ki hiçbirimiz. Senin lakap doktordu değil mi?
Doktor Kazım.
Başla bence şimdiden parçalamaya.
Nerede?
Sen de poşetleri getir.
Ben de arabayı getireyim o zaman.
En kolayı da sen kapıyorsun yani.
Yapacak bir şey yok.
Kim sırtlayacak?
Neyse hadi gidelim işimize
Hallederiz. Hadi.
Hadi gidelim.
bakalım.